Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle petek e, temizliği nasıl yapılır değil, petek nasıl temizlettirilir onu konuşacağız. E, bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum. İşten güçten fırsat bulamadığım için e, bir türlü zamanım olmadı. Kısmet bugüneymiş. Arkadaşlar, petek nasıl temizlettirilir? Şimdi biz evde kendi başımıza peteği temizleyemeyiz arkadaşlar. Neden temizleyemeyiz? Şimdi e, videoları seyrediyorum YouTube'da. Adamın bir tanesi çıkmış, eline almış bir tane porçöz. İşte bunu peteğinize dökün. İşte aşağıdan suyu açın, vana takın, musluk takın, peteğinizi temizleyin. Arkadaşlar sakın böyle bir şey yapmayın. Porçöz demek peteğinizi deler, kombinize büyük sıkıntılar açar, büyük masraflar açar. Petek temizleme porçözle yapılmaz. Sakın böyle şeyler yapmayın. İkincisi, bir arka, e, yine bir videoda bir tanesi yazmış, e, antifriz kullanabilir miyiz diye. Arkadaşlar antifrizi arabanızda kullanın. Peteklerde antifriz kullanılmaz. Bu da kombinize, peteklerinize zarar verir. Petek temizleme makinayla, kaliteli kimyasallarla, koruyucularla yapılır. Bunu siz evde tek başınıza yapamazsınız arkadaşlar. Yani şöyle bir örnek göstereyim size. Ellerimiz kirli. Ellerimizi yıkayacağız. Suyumuzu açtık. Ellerimizi altına tuttuk. Şu anda bizim ellerimiz yıkanıyor mu? Yıkanmıyor değil mi? Ne yapacağız? Sabunumuzu elimize alacağız. Köpürteceğiz. Bu şekilde ellerimizi ovalayarak durulayacağız. Bu şekilde ellerimiz yıkandı, temizlendi. Arkadaşlar petek temizlemenin mantığı da budur. Petekler bu şekilde temizlenir. Yani aşağıdan vanayı açayım, kombiden suyu açayım, buradan su gelsin, buradan aşağıya aksın. Bu şekilde petek temizlenmez arkadaşlar. Bu çok yanlış bir bilgi. Bu şekilde e, şimdi bu nasıl olur? Makinamız var, ilacımız var. Temizlik bittikten sonra, durulama bittikten sonra peteklerin koruyucu var. Koruyucu katarız. Bu şekilde peteklerimizi temizleriz. Bu da e, genellikle bazıları da demiş sadece kombinin altından temizlik yaptırın. Yani tabii kombinin altından da yaptırmak mantıklı ama hani illaki bazı kombiler var. Kombilerin altından el sığmıyor. Adam dolap yapmış. Sıfıra sıfır. El girmiyor, anahtar girmiyor. Öyle durumlarda kombinin altındaki vanayı kapattığımız zaman zaten kombi otomatikman devre dışı kalacaktır. Bu şekilde havlupanı söküp buradan bağlayıp evimizdeki bütün petekleri kapatıyoruz. Sadece bir petek açık kalacak şekilde. Sonra makinamızı çalıştırıyoruz. Makinamızda bu hortumlar aracılığıyla Şöyle burası e, temiz olduğu için ben makineyi çalıştırmadım ama videonun sonunu temizlediğim evlerde makine çalışır videosunu atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Videonun sonuna ekleyeceğim bunları. Bu şekilde buradan bağlıyoruz. Diğer hortumu da yine buradan bağlıyoruz. Aynı şekilde makinamıza bağlıyoruz. Makinamız bu şekilde peteklerimizin içlerini temizliyor. Aynı şekilde yine duruluyoruz. Ha, petek temizliği bu. Yoksa hani insanlar üç beş kuruş para kazanabilmek için YouTube'a, YouTube'dan ya YouTube'dan gelecek paranı insanların e, ekmeği de insanlar kolay para kazanmıyor. Porçöz nedir arkadaşlar? Porçöz katılmaz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Yani şu sadece bunlar kombi ve petekler için üretilmiş ilaçlar. Bunların dışında kimyasal kullanmayın. Yani öyle porçözdü, yok bilmem şuydu, buydu. Hiçbir şey kullanmayın. Sadece bunlar. Peteklerinizi evde siz kendiniz temizleyemezsiniz. Ha, böyle bir makineniz varsa eğer tamam eyvallah. Zor hiçbir şeyi yok. İki tane hortum. Buraya bağlarsın, buraya bağlarsın. Peteklerini kapatırsın. Bütün peteklerin bir tane peteğin açık olur. Bütün peteklerde bunu bu şekilde uygularsın. Atık suyu atarsın, bu şekilde temizlenir. Onun dışında başka bir şey de yok arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi e, diyelim petekleriniz ısınmıyor. Şimdi şöyle bir durum var. E, temizliği yapmadan önce peteğimizin üst kısmı sıcak, alt kısmı soğuk. Buz gibi olacak ama. Üst kısmı sıcak, alt kısmı ılık. Eğer petekleriniz bu şekildeyse petekleriniz temiz demektir. Yani açık demektir. Ama yok, üst kısmı sıcak, alt kısmı soğuk ise petekleriniz tıkalıdır arkadaşlar. O zaman petek temizliği yapmanız gerekmektir. He, üst kısmı soğuk, alt kısmı sıcak. Eğer bu şekildeyse peteğinizde hava vardır. Havasını almanız gerekir. Ee, onun dışında arkadaşlar petek temizlemenin bir avantajı da şudur. Faturanızı düşürür. Eviniz daha iyi ısınır. Kombiniz daha geç arıza verir ya da hiç vermez. Yani petek temizliklerinizi muhakkak yaptırın. Ama bunu işi bilen insanlara yaptırın. Petek temizliği çok maliyetli bir iş değil. Yani e, bu kampanya yaptık altmış dokuz lira, yetmiş dokuz lira kombi artı bilmem ne böyle şey söyleyenlere inanmayın arkadaşlar. altmış dokuz liraya, yetmiş liraya, elli liraya kimse kombi temizliği de yapmaz, petek temizliği de yapmaz.
E, bunun minimum e, fiyatı en düşük yüz elli liradır arkadaşlar. yüz elli liradan aşağı kimse bu işi yüz liraya da yapmaz. Bu işlemi yapmak yaklaşık iki saat ya da iki buçuk saat sürüyor arkadaşlar. Yani en aşağı bak minimum e, bir buçuk saat kesin. Peteğin kirlilik oranına göre iki, iki buçuk saate kadar da çıkıyor. Yani ben iki buçuk saatte yaptığımı biliyorum bir dairede. O yüzden o kişilere de inanmayın. Kombi temizliğinde de aynı şekilde. Kombi bakımına geldik diyorlar, kampanya yaptık, elli lira altmış lira kombi temizliği. Kombinin kapağını açıyor adam. Ablacım diyor, e, şeyiniz var mı diyor, elektrik süpürgeniz var mı diyor. Alıyor yalandan bir içini süpürüyor. Redanjörün oraları falan filan temizliyor. İçinin bir tozunu alıyor. Kapağı kapatıyor. Ne yaptım? Kombi temizliği yaptım. Arkadaşlar kombi temizliği de bu şekilde olmaz. Yani kombi temizliği e, gerçekten hakkıyla yapan servislerinize yaptırın. Biraz fazla para verirsiniz ama kafanız rahat olur. Fan motorunu muhakkak sökülüp içleri temizleniyor. Onlar için de yine kimyasallar kullanılıyor. Yani rastgele gelen adamlar e, açıp bir kapağını kapatıp kapağını tekrar yerine takıp da bu kişilere paralarınızı kaptırmayın. Yazık günah, hiçbiriniz kolay kazanmıyorsunuz bu paraları. Yani benim aklıma başka bir şey gelmiyor şu anda. Kafanıza takılan şeyler olursa yorumlar kısmına yazın. Seve seve cevaplarım. Yani bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.